Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulağım gitti Allah.
Kutu açılımı yapacağız.
Evet, çok beklediğimiz video en sonunda geliyor. Kutu açılımı, ama kutu açılımında kalmayacağız. Brawl Pass de alacağım. Evet. Fatma Nur var yanımda.
Çok heyecanlıyız.
Ama onun da kanalı var, ona da bakabilirsiniz. Elmaslarımızı buradan alacağız.
Aslında fazla bir şey atmıyorum ya ben.
Bir şey yapmıyoruz. Elmaslarımızı hızlıca, hızlıca alacağız. Çok heyecanlıyım. İlk defa Brawl Pass alacağım.
Selen çok mutlu olmalısın. Brawl Pass.
Evet. Çok mutluyum şu anda. Lou'yu alacağız. Onunla beraber kalmayarak kostümü de alıyoruz. Evet, şu anda. Evet, alacak kadar elmasımız var.
Kızım sen bu kadar biriktirdin de oha.
Biriktirdim. İnşallah çok karakter verir. Vermezse de artık ne yapalım ya.
Hani Crow çıktı ya, Leon çıksa ne yaparsın lan?
Ay.
Vallahi.
Etkinleştiriyorum ve etkinleştirdim. Çok heyecanlıyım şu anda.
Wow, çıktı çıktı. Brawl Pass alındı.
Tamam, tamam. Heyecan. Ben mega kutuya basmadım.
Yanlışlıkla bastım. Hadi. Bak bana.
beş yazdım kesin. O belli oldu zaten.
Selam bak. Şey dua oku. Bir tane mega çıkartmadan önce.
Evet. Bellboy Mike'ı alıyorum. Çok güzel bir kostüm bu da.
Heh. Ben alamıyorum.
Deneyeceğiz ama sonra. Video uzun olmayacak, kaybedeceğiz.
Selam bak mega kutu açmadan önce Bismillah de sonra çıktı. Bana bir şey. Sen biliyorsun şey çıktı Anaygan'ın.
Sür çıktı, sür çıktı.
Evet sür çıktı.
Hadi, hadi ver artık, ver, ver.
Ama yani ben de yurt dedim.
Ne olursun ver ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Çıkmıyor ya.
Leon çıkarsa.
Ya ne olursun, o kadar biriktirdim bak, kaç gündür, kaç aydır, kaç yıldır biriktiriyorum ya.
Yıldızların
Niye biz yeni yıl aldık? Bu arada yeni yılımız kutlu olsun.
Ama yıl geçti.
Ya ne olur bir yıldız güç falan çıksın ya. Niye çıkmıyorsun ya? Bak o kadar heyecanlıyım ki şu anda. Şu anda iki dakika oldu. on dakika olunca kapatacağım. Şey olursa ee...
Çıkarsa açacağız.
dur dur. Hayır, o değil.
Ne? Nerede?
Şey.
Devam geldi.
Evet. Kaldığımız yerden devam. On... Bak. Ya karakter çıkması lazım. Yıldız sepetinde yazdığına göre ben taktik taktik.
Land mi yazdın?
Evet lan.
<laughs>
doksan dokuz kutu ne?
Oha.
Ben doksan dokuz kutu biriktirmedim.
Hayır hani Brawl Pass açtın ya.
Ha doğru.
Senin.
Biland yazacağım. Olmazsa Rosetman öyle bir şeyler deneyeceğiz.
Hı.
Çünkü çıkması lazım artık.
Olmazsa TikTok'tan bakacağız.
Aa, bu arada arkadaşlar TikTok açtım, bakabilirsin. Hadi selam.
Ay çok. Beni geçti bu. T mi?
Allah ben. Hayır, o bazen A yerine P'ye basıyorum ben.
Hep böyle.
Bismillah diyorum. Hadi, hadi ya.
Çıkmadı ulan.
Ama ne olur ya.
Başımıza bas kesildin. <laughs> Yalan mı yani şimdi? Kaç gündür oynuyorum. Ben Brawl Stars'a girince çıkıyorum. Gıcıklığını yapıyorum.
Gıcıklığını yapmıyorum. Tam ben çıkarken sen giriyorsun oyuna. Bismillah, ne olursun inşallah çıkarım.
Hadi hadi çık. Aa.
Ya böyle bir şey yok ya. Kardeşim alt tarafı kaç karakterim var ya.
Bu arada arkadaşlar bizim bunlar çok tatlı.
Ya ne olursun çık artık ya.
Bu arada o bizim ikimizin ortak kedisi. Biz kankayız bu arada, kedisi bilmiyorum. Hadi.
Bakın bakın çıldıracağım.
Hadi bir daha eğleneceğiz bari. Ne olur ne olmaz.
İlk önce şeyi açacağım. Tamam mı? Sonra şunu açacağım.
Onu en son aç bence. Mega kutuları en son aç bence. Mantıklı.
Sonra şunu açacağım. Tamam mı? Bak taktik deniyor.
Hı.
Sonra bunu. Sonra şunu.
Mega kutuları açmayacağım desin kısaca.
Hayır hayır açacağım onları. Sonra bunu açacağım.
Ben.
Çıkmadı. Bu da var. Dur. Ya çık artık ya. Kaç bin tane kutu açtım ya.
Bilmiyorum.
Karakter cepte.
Ama lo cepte. Hatta Leon hangi neydi o?
Kostüm de cepte.
Kostümü de cepte. Yani çok iyiyiz.
Ay çok heyecanlandım var ya.
Çok iyi.
Hadi artık çık, ne olursun çık. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah karakter çıkar.
Bismillah.
Amin.
Aslında mega kutuları bismillah diyor.
Bak. Şöyle bir taktik gördüm ben. Tamam mı? Şimdi gidiyorum.
Hı. Ne? Ne?
Bunu yedi bin yazacağız.
yedi bin yedi.
Hayır. Bunu ha doğru şey. Şimdi. Olursun çık artık ya. Yarım saattir kutu açıyorum.
Şey, emze ver, emze.
Mike'a vereceğim. Mike'ı çok severim. Mike Mike'ı severim.
Dynamite. Bari bravo koysaydım be.
Ne olursun ya. Kutu açayım mı?
Hayır.
Cidden büyüyor.
Olmuş. on dakika az kaldı. Ee...
Ya büyük hala açtık ya.
Aa,
Hadi Jesse ne olursun bir çıkart artık ya. Ne olursun ama ya. Neyse. Bu olmadı. O yüzden bir karakterimizi alıyoruz.
ama bence güzel ya.
Ne olur. Geriden açacağım bak. Geriden aç. Görür. Roketini çıkarız. Ya da şuradan devam edeceğim.
Bence devam.
Kutuları bırakayım bazılarını.
Bazen bırak, mega kutuları bırak bak. Ay çok tatlı.
Ben kutular açayım. Şeyleri almayayım.
Bence de. Demek kutuları aç ya ben. Ne oldu da ben göremiyorum senin elini.
Çıkmıyor ki ya.
İçinden şu anda küfür edesin geliyor değil mi?
Çıldıracağım. Evet. Şu anda öyle bir küfür edeceğim ki.
Ben bu işi çok kötü yaşıyorum.
Kardeşim bir karakter verecek.
Bak. Bazen mega kutuya kadar bir süreceğim diyorum, bir sürüyorum, bir sürüyorum. Her ay neydi onu? Piper çıktı.
Kardeşim ne olursun bağırma. En sonunda bir karakter çıkar.
Ama ne yapayım?
Bir çıkar diye düşünüyordum ya.
Ya inşallah bebek. Allah'ım bir çocuğa bir biber, ben de yüzümü şeye sokacağım, böyle sokacağım.
Yok yok
Ver. Bir versin olur.
Mega kutuları bırakacağım.
Aslında bize çocuk gibi yapacağız. Hani TikTok'ta giriyor şeye. Um, neydi onun? Hani bunun yapımcısı var ya.
Hı, Brawl Stars.
He.
Süper.
He. Supercell'e yazıyor. Bana bir ver, bir biber yazıyor mesela. O sonra şey alacağım diyor neydi bunu.
Zengin aksesuarı.
Ha. Ben ne diyorum, ne çıktı?
Ya kardeşim ne olursun vermeyin ya.
Vallahi.
Karakter ver ya. Vallahi başla yazacağım. Bu nasıl çıkarsın diyor ya.
Vallahi.
Kardeşim vermiyor ya.
İki tanecik yaptım aldık ya. Birisini zaten kendimiz aldık.
Yani.
Ama bir tek Piper çıktı yani bize sürpriz.
Ya. Bak Piper koyalım. Piper güzel.
Diğer karakter.
Diyorsun değil mi? Bahsettiğim kedi bu.
Tavuk diye var. Oo, arkadaşlar vallahi.
Beş. Bak sana demiştim ben tavuk diye bağırıyor.
Evet tavuk diye.
Sabahtan beri bağırıyor ya.
Arkadaşlar böyle
Bibi var. Bibi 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 istiyorum.
dokuz dakika kalmış.
Bibi bibi.
Bibi, bibi ver.
Çıldırıyorum ya.
Vallahi sana bibi gelse sen buz gibi suyla ama ya
Başka şey de Ya yazdım. Sor.
ölürüm oğlum ben şimdi.
Vallahi.
Ki gerçek değilim ben. Oğlum niye diyorum ben sana anlamadım gitti.
Belki.
Aslında aklıma geliyor ne yapacağım biliyor musun?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle ayağımla bir çakacağım.
Allah'ım ne olursun ya, ne olursun, amin.
Çıkmayacak. Çıkmayacak kesin. Çünkü bunlar çıkmaz.
Bakayım üç yazdı, seksen üç ya çıkma.
Çıkmaz.
dört yazarsa belki çıkabilir.
Başımıza TikTok'u keseceksin ya da YouTube'u.
<laughs>
İkisinden de keseceksin sen belli.
Niye?
Kesinlikle belli ikisinden.
Mega kutu açmayacaktım değil mi?
Açmayacaksın çıkma. Ben göremiyorum benim yaptığını.
Çocuğum şöyle mi açayım, ne yapayım? Bak rozet paketi var, çıkması lazımdı.
Bu paket ne lan?
Yine başladı. Dur dur açmam lazım vallahi bak.
Tamam vallahi konuşuyor.
Süre bitiyor. Bunların hepsini açmam lazım. Dur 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 dur.
O kadar zaman
Hayır, video kapalı olsun ondan.
Hmm.
Sonra çekemiyorum. Arkadaşlar kutular
Biz alalım şunu sonra açarız onları.
videoyu durduruyorum şimdi. Bir şey çıkarsa belki daha da yer. Şu anda yine
Arkadaşlar yeter yeter. Öleceğim şimdi. Beyin öldü.
Hadi ne olur.
Evet.
Bir tane şey, bir tane karakter, karakter.
Oha! Oha!
Dur dur çıldırma.
Asıl sen bana sor.
<laughs> Collette çıktı Allah'ım. Bir daha durduruyorum.
En sevdiğim karakter benim.
Ay kulağım gitti.
Özür dilerim. Benim bağışımın bu arada olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar bakın daha yeni durdurduk.
Çıkarmasaydım.
Açar açmaz çıktı.
Evet bak şunu açtık arkadaşlar.
Birazdan geliyoruz.
Yani benim suçum yok. Hem zaten kapatacaktılar. Ben ne yapabilirim?
Evet arkadaşlar şu anda çok talihsiz bir olay. Fatma Nur video açayım derken video kapattı.
Ama bu da salak gibi King Low'yu göstermedi size.
Hayır gösterecektim ki ben video bittikten sonra gösterecektim çıkan karakterleri.
Abo olsun.
Şu anda bak dur.
Collette çıktı. Eyvah çok mutluyum.
Önderliğe göre. Şimdi çıkanlar Piper.
Piper çıktı.
Tamam.
Piper çıktı.
Şu anda şuraya. Sonra bir Frank'in aksesuarı çıktı.
Bir şeyin şunun aksesuarı çıktı.
Koydum. Bir de koydum.
Koltuğun çıktı. Başka kimin çıktı?
Hmm.
Frank'in çıktı, gösterdik. Bir şey aldı.
Collette çıktı.
Collette çıktı. Nasıl çıktı ben de inanamıyorum. yedi yazdım Megal'da.
Valla benim en sevdiğim karakter o bir de.
Bir de şey almıştık. Kostümüyle.
Evet, kostümü.
Şu anda muhteşem.
Helen çok mutlu.
Görüyorsunuz. İsmim renklendi şu anda. Muhteşem. Bunun için bile.
Bence şunu al.
Sırf bunun için bile aç. Ben şeyi aldım. Neydi onun adı? Brawl Pass'i aldım. Çok güzel. Muhteşem bir karakter gerçekten. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.